Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeşil ishale kesin çözümü sizlerle paylaşacağım. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. Hızlı bir şekilde konuya geçmek istiyorum. Kümesimize girerken Bismillah diyoruz ve bütün hayvanlarımıza koskocaman bir maşallah diliyoruz. Arkadaşlar öncelikle yeşil ishal nedir? Neden oluşur? Nasıl önüne geçeriz? Bunu sizlerle paylaşacağım ve daha sonra uygulamalı olarak tedavisini de sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yeşil ishal hayvanların yedikleriyle içtikleriyle alakalı. Fazla vitamin verirseniz ishal edersiniz. Aynı yemi her gün verirseniz, hayvanlara bayat yem verirseniz ishal edersiniz. Hayvanlara bu yaz günlerinde ya da kışın cıvık olarak ev atığı verirseniz ishal edersiniz. Hayvanlara marul, maydanoz, nane, salatalık, havuç tarzında meyveler ya da sebzeler verdiğiniz zaman ishal edersiniz. Hayvanlarınıza saksılara ekmiş olduğunuz buğday filizlerini verirseniz hayvanların yeşillik ihtiyacını bu şekilde karşılamış olursunuz. Hayvanlarınıza fazla probiyotik verirseniz ishal edersiniz. Hayvanlarınıza fazla haşlanmış yumurta verirseniz ishal edersiniz. Hayvanlarınıza aynı yemi sürekli verirseniz ishal edersiniz. Hayvanlarınıza kısır, dolma, makarna ya da başka türlü şeyleri sık sık verirseniz ishal edersiniz. Yani her şeyin azı makbuldür arkadaşlar. Ben ev atığı verilmez demiyorum. Sık sık düzenli olarak cıvık ya da katı ev atıklarını her gün verirseniz, sık sık ekmek verirseniz bunların hepsi hayvanları ishal eder. Sadece yeşil ishal değil, kanlı ishal, onun dışında beyaz ishal ve birçok ishal türü de bunlara ait. Peki yeşil ishali nasıl anlıyoruz? Bu arada dışkılara bakarak hastalık belirleme videosunu sağ üstte ünlem işaretine bırakıyorum. Tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yeşil ishal görüntüsünü de videoya hemen ekliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz dışkıyı kümesinizde görürseniz ya da bir hayvanınız yaparken görürseniz hayvanınız yeşil ishal olmuş demektir. Peki tedavisini nasıl yapacağız? Çok basit arkadaşlar. İnanılmaz kolay. Birçok insan hayvanlarına değer vermiyor. Benim gibi bakmıyor. Benim bakın burası ilaçlarla dolu. İçeride takviyelerle dolu. Yani nasıl baktığımı sizler biliyorsunuz. Gözüm gibi bakıyorum. Dualarınızla bakıyorum. Birçok insansa hayvanını değerli görmüyor. Hasta mı yatırıp kesiyor ya da kendi haline bırakıyor. Ama unutmayın, böyle bir kümesinizde yaklaşık 100'e yakın hayvanınız varsa A şıkkındaki hayvan hastaysa siz ona bakmazsanız bütün alfabeye yayılır. Yani bütün alfabeyi, bütün koloniyi hasta edersiniz. Bunu göz ardı edemezsiniz. Buna hakkınız yok. Hayvanlara madem bakmayacaksınız. Misal örnek veriyorum. Bakanlara değil bu sözlerim. Bu tarz bir sürü hayvanı olup da ilgilenmeyen insanlar onların vebalini ve günahını alıyor. Ben küfür ya da hakaret etmiyorum. Gerçeği söylüyorum. Kim üzülürse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hemen o zaman tedaviye geçelim. Ben asla ve asla ilaç reklamı yapmıyorum. Diğer kanallarla kesinlikle karıştırmayın. Ben kendi tecrübelerimi sizlerle uygun olarak nasıl halledebileceğinizi uygulamalı olarak paylaşıyorum. Bu da beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Göstermiş olduğum ilaç her veterinerde poşetler halinde satılıyor. Fiyat veremem çünkü her şehirde bu ilacın farklı fiyatları olabiliyor. Büyük şehirlerde bu tarz ilaçlar uygun olsa da küçük şehirlerde fazla veterineri olmayan köy ve mecralarda bu ilacı pahalıya satabilirler mi? Hiçbir fikrim yok. Görmüş olduğunuz ilacın ismini ekrana çok yakın yaklaştırdım. Rahatlıkla ekran kaydı alıp veterinerden alabilirsiniz. İçerisi toz arkadaşlar. Telefonumu sabitleyip uygulamaya geçmek istiyorum. Bu ilaç küçük ama çok etkili arkadaşlar. İçerisindeki toz beyazdır, bilginiz olsun. Bunu açtıktan sonra küçük bir kavanoza da aktarabilirsiniz saklamak için. Çünkü çok etkili ve sizlere çok yarayacak uzun süreli bir ilaç. Küçük olduğuna bakmayın. Bunu nasıl kullanıyorsunuz? Normalde suya karıştırabilirsiniz. Tavuk adediniz çok olabilir. O zaman şöyle söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi 1,5 litrelik suluğa yarım çay kaşığı koyabilirsiniz. 2 litreye tam çay kaşığı koyabilirsiniz. Nasıl örnek vereyim? Evet. Şöyle 1 litrelik suluklara da yine yarım çay kaşığının yarısı kadar koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz ilaçtan eğer bir hayvanınız hasta ve birini kurtarmak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Ölçüyü çay kaşığıyla göstereceğim. Hem de aklınızda yer edinmesi için örnekleme vereceğim. Bir hayvan için bu kadar toz yeterli. Çay kaşığının ucu kadar hayvanın ağzına vereceksiniz. Bunu 3 gün üst üste günde bir defa uygulayacaksınız. Görmüş olduğunuz çay kaşığı her evde farklı olabilir. O zaman görsel olarak örnek verecek olursam her hayvanınıza bir pirinç tanesi kadar toz vereceksiniz arkadaşlar. Bir pirinç tanesi kadar tozu hayvanınızın ağzına akıtabilirsiniz. Başka bir şey vermenize gerek yok. O zaten onu diliyle ıslatıp yutacaktır. Bilginiz olsun. Ben şimdi hemen örnek vererek göstermek istiyorum. Bir tane hayvanımı yakalayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle tutayım. Gördüğünüz gibi çay kaşığımın ucu kadar. Bu arada beyazı çok gözükebilir ama tozu ucunda arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ben 3 aylık cüce koşun hayvanıma uygulayacağım. Siz bunu yetişkinlere de uygulayabilirsiniz. Eğer civciv olarak varsa suluğa koyma şeklini tavsiye ediyorum. Ama 2 aylığı geçmiş her hayvana çay kaşığı ucu kadar verebilirsiniz. 2 ayı geçmemiş hayvanlara da 1 litrelik suya sizlere söylemiş olduğum ölçüde verebilirsiniz. Zararı olmaz. Hayvanınızı yakalıyorsunuz. Gagasını açıyorsunuz. Söylemiş olduğum kadar ilacı hayvanın ağzına döküyorsunuz. Gördüğünüz gibi diline döküldü. Hayvan onu diliyle ıslatarak içeriye çekti. Dışarıya çıkan tozlar da önemli değil. Nefes alıp verdiği için dışarıya da atabiliyor. Önemli olan yutması arkadaşlar. Hayvanın bu şekilde yuttu. Bunu bir günde de kesebilir bu ilaç. 3 günde de kesebilir. Ben 3 gün uygulamanızı tavsiye ediyorum. Verdiğim ilacın nereye gittiğini görüyorsunuz. Geriye doğru gitmiş. Onu hayvan eme eme kursağına götürecek. İsterseniz yarım şırınga suyu da hayvanın ağzına verebilirsiniz. Yine her zamanki gibi videolarım uygulamalı arkadaşlar. Sizlere önerdiğim her şeyi kendi hayvanlarıma da hiç çekinmeden uyguluyorum. Çünkü başarılı sonuç alıyorum. Kümesinize ishal bulaştığı zaman, dışkılar yere düştüğü zaman diğer hayvanlara bulaşabilir. Bu yüzden kümeslerinizi dezenfekte ile temizlemek zorundasınız. Dezenfekte ilacını da yine ünlem işaretine bırakıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Videoyu yararlı ve faydalı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir başka güzel videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.